Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugünlerin ekonomik koşullarında bankamızdaki birikimimizin, paramızın değerini korumak biraz zorlaştı. Sürekli olarak her şeye zam geliyor. Enflasyon. Ben her ne kadar ekonomist olmasam da İktisat Fakültesi mezunu bir insan olarak bu konuda size vermek istediğim önemli bir tavsiye var. Birikimlerinizi arkadaşlar %50 döviz bazlı araçlarda, %50 borsada değerlendirin. Uzun vadede paranızın gerçek değerini koruyup hatta enflasyon üzerinde kazanmanızı sağlayacak olan tek yol budur. Tabii ki bir araba, bir ev alabilirseniz tabii ki sizin için daha iyi olur. Bir geleceğe bir yatırımdır ama mesela benim bulunduğum ev 2010 yılında, yani 13 yıl önce 100 bin liraya alındı. Şu anda 2 milyon lira civarında fiyatı. Yani 20 kat gitmiş. Aynı şekilde borsada o zamanlar 400 puan civarındaydı. Yani 2010 yılında. Şu anda 8000 civarında. O da 20 kat gitmiş. Yani bir kere aynı kazandırdığını, emlakla aynı kazandırdığını söyleyebiliriz borsanın rahatlıkla. İkinci olarak da yani döviz tarafında da mümkün oldukça yine yabancı borsaları ben tavsiye ediyorum. Altın tavsiye etmiyorum. Çünkü borsalar arkadaşlar devamlı olarak üretim yapan, kazanmak zorunda olan şirketler, kar etmek zorunda olan şirketlerin bulunduğu bir alan. Bu şirketler zaten kar edemezse borsa endekslerinden çıkarılıyor. Yani endekste olanlarda yapılan yatırım fonları var. Bu yatırım fonlarını araştırın. Tefas'ta bunlar arkadaşlar. Yani paranızın %50'sini yabancı borsalar yapın. Benim tavsiyem %50'sini BIST yapın. Ha, bunların uzun vadedeki ikisinde getirisi aşağı yukarı aynı. Ama şunu söyleyebilirim ki bazı yıllar yabancı borsalar geride kalıyor, üzüyor. Bazı yıllar bizim BIST geride kalıyor, üzüyor. Siz o arada bir denge sağlamış olacaksınız. Yani bu önümüzdeki 10 yıl sonunda. Ben yani paranızı faize yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Bugünlerde evet belki bu %40 faizler devam ettiği sürece faizi tutulabilir ama bu uzun sürmeyecektir. Yani dünyada genelde gelişmekte olan ülkelerde bunun bulunduğu seviyeler işte %10, %20 arası ve bu şekildeki faizde tutmaya göre arkadaşlar %10'luk bir faizde tutmaya göre borsada tutmanın kazancı 10 yıllık bazda yaklaşık 5-6 kat. Yani bu çarpan etkisinden de uzun vadede faydalanacağınız için ileride yani çok uzak gelecekte sizin refahınız için çok önemli olan bir konu yatırım konusu.